Günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar dünkü havaya bakın, bugünkü havaya bakın. Bugün bildiğiniz yağmur kar havası var. Günaydın, kolay gelsin.
Günaydın kızım, sağ olasın.
Ne yapıyorsun baba?
Bahçeyi döküyor.
Azıcık sessiz olun ibik ibikler.
Onlar sessiz olmuyor. Sen ne yapıyorsun?
Ben de dedim kalktım bir bakayım dedim. Dünkü havaya bak, bugünkü havaya bak.
Soğuk mu? Hava iyi, ben terledim.
Sen hareket ediyorsun şu anda, ondan olabilir mi?
Ya. Aynen. Çalıştın mı? Burayı hazırlayayım ki burası toprak kaldı. Annem buraya bir şeyler ekebilsin.
Annem mi?
Aha.
Annem zaten bölge bölge mi ekiyor gene?
Aynen kafasına göre takılıyor.
Karışık karışık.
He.
Geçen seneki gibi devam.
Aynen.
İyi bakalım.
Böyle işte bizim.
Tavuklarımız yumurtladı mı ki?
Yok daha yumurtlamadı.
Yumurtlamadı mı onlar? Duman gözükmüyor. Duman nerede acaba? Duman gitti mi? Nereye gitti duman? Siz ne şibik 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 şibiklersiniz ya. Allah'ım Allah'ım. Ne? Siz acıktınız mı ya? Önünüzde yeminiz de var. Ne? <gasps> Çok tatlılar. Şunlara bak. Hemen görür görmez direkt kapıya.
Yerinden kalkamaz. Çenesi tükenmez. Dünya böyle işte. Ey, ey.
Alayım baylı oradan yoldan.
Ben sana bir şey dedim. Elin eldiveni takıyorsun. Geliyorsun o silkme yok. Şu otları topluyor, tavukları ona atıyorsun. Öyle kolay iş yok kızım.
Tavuklar yiyor zaten Hatice.
Yemiyor.
Tavuklar zaten yiyor.
Solucan yiyor Ali. Solucan yiyorlar. Türkü çağırmaya gittiler bizimkiler.
Türkü çığırıyorlar.
Yumurtluyorlar kızım, yumurta verecekler yavrum. Tamam mı kızım? Eline bir eldiven giy, bir kova getir, şunları topla yavrum. Hadi.
Tavuklar zaten salmışım yiyorlar ya, neyse gelirim.
Hava iyiyken depelim hadi şurayı da. Böyle şeyi şuraya mı ek diyorsun? Kara pakla ekeceğim ecik. Nereye ekeyim?
Nereye istiyorsan oraya ek.
Sen dedi ona göre ben ne bileyim sen sonra diyorsun ki şöyle etmişim böyle etmişim demeden sen bana diyeceğim ben de oraya ekeceğim yani, tamam mı? Şunu da belki solucan yedi babası la. Buraya ecik berk beni yoğurt alıyorlar. Hemen ikimiz bir oğlakta depek mi yandı bir de Ali'ye. Abo. İyi solucan yedi la. Görüyor musun? Bunlar da yazdık. Bunlar geri biter mi ki? Alın alın paltam gelin. Bak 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 al al al. Maşallah maşallah gelin ha. Kaçma kaçma paltak gel.
Eldiven nerede var anne?
Eldiven mi?
He.
Eldiven depoda çok. Şu sağlamışlar şunu gerikler. Şu çürük değil. Bunlar mı deli yıkacak bunları? Bir tut da şuraya ektiydim Elif. Hakimin kızı şimdi nasıl çalışacak? Hay yavrum gel.
He he.
Görelim gel.
Aha. Baş ağaç varmış.
<laughs> İş yapmadık adam nasıl belli hali. Değil mi?
Aha bir geliyor herhalde.
E?
Alın yiyin ciklerim.
At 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 yavrum da. At kızım.
Şu niye oraya çekmiş tutmuş karebim yumurtluyor mu ne örüyor kız?
Ona yumurtluyordur belki. Yere de yumurtlayan oluyor ya yavrum.
Bir bakayım dur bir. Kız sarı kız sen niye oradasın?
He?
Gel, çekil bakayım bir. Kız sen ne örüyorsun?
Nereye? Ali taşlarında top yok değil mi?
Lan gel buraya.
<laughs>
Ne diyorsun kız?
Ablası, bir şunu bir kucakla bakalım.
He. Neyi kucaklayayım?
Aha şu şipi yapsana. Tutabiliyor musun?
Ne var onda?
Bir bakalım.
Ay kakalamaz değil mi? Aha kaka.
Cesaretini toplayayım kızım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam diye sesini ben duymuyorum.
Geliyorum geliyorum.
<laughs>
Ayaklarındaki terlikler pek büyük. Çıkı çıkı veriyor.
Biraz sonra bahçede çalışırım Ali. <laughs>
Ben çalışırım.
Çalışırsın tut bakalım.
Gel buraya.
Dur dur o şimdi ablası şöyle bir soracağım.
Gel gel.
Korkma soracağım ben.
Gelsene.
Dur.
Bir şey etmez değil mi kız?
Yakala bir. Yok dur bir.
Gel buraya gel, kaçıyor. Aha yakaladım seni.
Yakala bildim.
Gel kaçıyor, yakalan benden hızlı kaçıyor.
Aha da.
Vallahi kafayı kaldırdı.
Sarı tavuk, sarı tavuğu yakalayabilirsin. O pısar bak.
Gel sarı tavuk.
Pısar abla ama o da kaçtı dönelim.
Lan bir şey etmeyeceğim, gelsenize.
Kaçıver ya. Onlar solucanı yedi ya, karnı doydum ya kaçıyorlar kızım.
He. Kız gitmiyor gitmiyor.
Yediğim yavrum. Anan hiç ekmek mi vermedi?
Ekmek veriyorum veriyorum da.
İyi.
Gitmiyor.
Bel bak bak öyle de.
Aha aha dur, solucanı çıkartmışlar.
Annem.
Hey anne.
Beli iyice bu yüzünden değil. Öyle bel bellenmez. Bak bak. Şöyle olacak. Bana bir bak nasıl ettim.
Gitmiyor ki ne? <laughs>
Gücü yok kızım lan. Vallahi gücü yok bunun.
Ben hiç yapmadım ki hayatımda.
<laughs> Hayatımda hiç yapmadım.
İlk defa yapıyorum. Çekil tavuk.
Ben çok bel belledim bağ yavrum. Bağ belliyorduk biz. Bağımız vardı. Bakma şimdi hepsi yalan oldu. Yani.
Anne. Bu benim.
Vallahi hem de yarış yapıyorduk erkeklerden.
Bak.
Ali giriyorduk, ne yapıyorduk biliyor musun?
Çeksene Ebibi.
Şimdi karı hangimiz önce beli bakalım hangimiz önce bir de gaza geliyordum.
Oğlum çekil, burnuna yiyecek şimdi. Allah Allah, çekilmiyor da geliyor geliyor ucuna dikiliyor ya.
Şu otları ayıklıyorum, onunla geri yatmasın. Hadi al kızım ha, al. Ha.
Kız bunlar benim elimi bekliyor ya.
Onlar solucan bekliyor ablası.
Az önce kaçıyordunuz ya.
Ali nasıl güzel biliyorum değil mi? Bu iş biliyor musun?
Çıktı mı? Çıkmamış. Çekil çekil.
Al yavrum.
Çekil oğlum çekil.
Korkma lan. Ha.
Çekilsene. Geliyor ucuna geliyor. Ne gülüyor anne?
Tavukların diyor şey Ali.
Tavuklarla. Geliyorlar geliyorlar ucuna ucuna geliyorlar.
O ne biçim beldepiş?
Yoruldum ya. Bu iş bana göre değilmiş.
O zaman sen bulaşığına.
Anam.
Ali bu o zaman yemeğine bulaşıkçı olsun.
Hı. Değil mi?
He, o benim işim işte.
Başka çare yok. O senin işin. Bu da anayın işi. Anan sever böyle işleri yavrum. O zaman bak.
Şimdiye kadar vermedin elime. Şimdiden sonra versen ne? Yapamıyor işte.
Şimdiye kadar bağın bahçe mi vardı?
Yoğurdu da.
Yoktu. Olmayınca neden alayım? Bizimcik bir şeyimiz vardı yavrum. Etçicik. Yerimiz yoktu.
Otları.